Doktor, ne diyorsunuz? Ne zaman anne olabileceğim?
Nurperi Hanım, sizin durumunuzla ilgili bütün verileri inceledim.
Evet.
Maalesef bu ihtimal hiç yok.
Nasıl yani?
Tedaviye cevap vermiyorsunuz.
Yo, buna inanmıyorum. Tıp bu kadar gelişmişken ben neden anne olmayayım? Artık her şey mümkün doktor. Tüp bebek, yapay döllenme. Neredeyse ölümün bile çaresini buluyorlar.
Sakin olun. Bu tepkiyi bekliyordum. Başka doktor arkadaşlarla da konuştum. Siz anne olamazsınız. Çünkü yapay döllenme olsa bile rahminiz çocuk tutmaya uygun değil.
Rica ederim.
Üşümüyorum diyorum, inanmıyorsun Remzi.
Tamam, tamam.
Kapı mı çalındı ne?
Yok canım, hem senin ayağındaki sinirler zayıf olduğu için üşüdüğünü hissetmiyorsun.
Duymadın mı Remzi?
Evet, bu defa duydum.
Oğlandır inşallah.
Elif sen?
Evet, ben ve torununuz Remzi Bey.
Elif, ne işin var senin burada uğursuz?
Torununuzu getirdim. Babasına ihtiyacı var.
Bu çocuğun benim oğlumdan olduğu belli mi bakalım?
Çok iyi biliyorsunuz ki çocuk onun. Yoksa benimle kaçmazdı.
Onun hayatını yıktın, geleceğini kararttın. Daha ne istiyorsun oğlumdan?
O bir suçlu. Kafasını taşla ezdiği adam eğer ölseydi katil olacaktı.
Buraya niye geldin? Biz Tahsin'i o zamandan beri hiç görmedik.
Haber de almadık.
İnanmıyorum. O buraya geldi. Sizden yardım istediğine, burada saklandığına eminim.
Hayır, neler olduğunu hiç bilmiyoruz. Oğlumuzdan senin yüzünden ayrıldık.
Başkalarını, polisi kandırabilirsiniz. Ama ben Tahsin'i tanıyorum. O seni aramadan duramaz. Sizden bir şey istemiyorum. Sadece beni bir kez olsun onunla karşılaştırın, o kadar.
Biz nerede olduğunu bilmiyoruz ki.
Polis de geldi, onu sordu. Aynen böyle söyledik.
Yani yalan söylediniz. Eğer gerçeği benden gizlerseniz sizi ihbar ederim. Oğlunuza yardım ve yataklık etmekle suçlanırsınız.
Saçmalama. Sen burada değildin bir kere. Ne olduğunu da bilmiyorsun.
Sandığınız kadar akılsız değilim. Merak etmeyin. Tahsin'i sadece çocuğum için arıyorum. Kendim için değil. O size gelinceye kadar burada kalacağım. Başka gidecek hiçbir yerim yok.
Nasılsın doktorcuğum? Sayende güzel haberleri aldık. Yahu bu bizim kız çok inatçı doktorcuğum. Söyle de hayatını bu duruma göre düzenlesin biraz. Sporu yavaşlatsın, beslenmesine de dikkat etsin. Biz söylersek oralı olmaz ama sen başka.
Sami Bey, sanırım ortada büyük bir yanlışlık var. Ben Nurperi Hanım'a hamile olduğunu söylemedim.
Canım doktorcuğum. İşin sürprizlik tarafı kalmadı artık. Biz her şeyi biliyoruz. Hatta bak avukatım da yanımda. İleriye dönük vasiyet değişikliklerine bile başladık ya.
Anlamıyorsunuz Sami Bey. Sanırım kızınızın psikolojisinde bir bozukluk var. Çünkü ben ona anne olacağını değil, hiçbir zaman anne olamayacağını söyledim.
Bugün bebek ilk defa kıpırdadı.
Nurperi.
Bunun için henüz çok küçük olduğunu biliyorum ama onu iyice hissettim.
Nurperi. Yavrum. Benim için önemli olan sensin. Benim yavrum sensin.
İyi akşamlar efendim. Sağ ol. Teşekkür ederim. Ne haber baba?
Oğlum bak şey.
Baba, niye bu kadar tedirgin oluyorsun? Arabayı ileri park ettim. Yani kendi arabamı. Artık bir arabam var. Anne nasılsın bakalım?
Oğlum ne oldu biliyor musun?
Anne, dert etme, bir şey olmaz. Nasıl? Değişmişim değil mi? Baba çok kolay oldu biliyor musun? Eski halimden eser kalmadı. Vallahi kimse tanıyamaz. Amma değiştim değil mi? He?
Evet Tahsin, gerçekten çok değişmişsin.